Evet arkadaşlar, İddaa Man kanalına hoş geldiniz. İyi günler diliyorum sizlere. Bugün iddaanın maçın, maçın olmadığı yerde masa tenisi var arkadaşlar. Size bugün masa tenisi Excel'i tanıtacağım. Bu Excel'i nasıl analiz yapılır, nasıl uygulaması vardır onu bir görelim ilk öncelikle. Kanala abone, abone olmayı unutmayalım. Yorumları ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çok basit ve ama çok ince bir detayı var sadece. O kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi analize başlayalım. Flash Score'dan gel geliyoruz masa tenisi bölümüne. Oradan bir tane hemen seçelim. Mesela bir buçuk, bir de başlayacak maça Şirko Rusya Van maçına bakalım. Buradan odds kısmına gelip buradan H iki kısmına geldiği zaman on maç sadece şuradan itibaren buraya kadar kopyala geldik. Önemli olan şurada yaptığımız zaman, yani e, analiz yaptığımız zaman temizle kısmına basıyoruz. Ondan sonra analiz yapıyoruz. Şu anda ben temizledim. Ev sahibi kısmına basıyorum. Maç adamı geldi. Tekrar deplasman tak oyuncusuna bakıyorum. Buradan on maç kopyalıyorum. Kopyala dedik. Bastık. Şimdi tekrar arandık oynanan maçlar kaç tane olursa olsun önemli değil bu detay. Sonuna kadar ister üç tane, ister iki tane, ister bir tane olsun kopyala yapıştırabiliyorsunuz. Kopyala. Burası. İki takımın oynadığı, ikisinin oynadığı yer burası arkadaşlar. Basıyoruz. Şimdi şu yirmi dört olan yer arkadaşlar, eğer artı ise, burada yazdım, artı ise ev sahibi alır. Şu anda artı. Eğer eksi ise deplasman alır. Burası önemli. Buraya dikkat ediyorsunuz. Eğer sonuç yirmi dört şu anda artı değerde ev sahibi alır. Eğer eksi değer olsaydı deplasman alır. Onu da göstereceğim. Şu an deplasman bahisi kazanır diyor. Kim bu arkadaş? Şirko. Hemen gelirsin arkadaşlar. Buradan bulursun Şirko'yu. bir kırk iki oranı yapıştırırsın. Şimdi tekrar bakalım. Şirkov'un üstünde buradan biri var mı? Padur diye bir oyuncu varmış. Veya şuradan bir tane seçelim. Rafikov diye. Rafikov.
Rusya Premier Ligi'nde şuradan Mateev diye bulalım. Burada Mateev. Bakalım deplasman sonucunu görelim. Nasıl çıkıyor? H iki bölümüne geldiniz. on maç. Şuradan itibaren şuraya kadar kopyala. Şimdi ne yapıyorduk? Temizle. Yaptıktan sonra deplasman yapıştırdık. Ev sahibi yapıştırdık pardon. Şimdi deplasman. Ne kadar oynadı, oynadı önemli değil. Yapıştırıyoruz, alıyoruz. Kopyala. Yapıştır. Bon, bunda böyle e, olduğu zaman hata veriyor. Demek ki az maç oynadığı için. Bunu kapatalım. Böyle oldu mu oynamıyor, oynamıyor arkadaşlar. Temizle deyin tekrardan. Tekrar bir maç bakalım. Buradan. Şuradan Andreev. Şuna bakalım. Evet. Tamam. Bu olabilir. Bu kısım kadar kopyaladık. Ev sahibine bastık. Geldik. Deplasman oyuncusunu aldık. Deplasman oyuncusuna bastık. Şu anda sonuç eksik gösteriyor. Görüyorsunuz. Aralarında kaç tane maç oynadıysa oynasın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Kopyala. Yapıştır. Eksi bir. Evet. Ne demiştik arkadaşlar? Eksi ise deplasman. Şu anda eksi gösteriyor değil mi? Evet. Artı ise ev sahibi. Şu anda eksi gösterdiğine göre Krakow Andreev maçı Andreev'e basabiliriz arkadaşlar. Nerede Andreev? Burada. bir kırk beş oranı var. Mantığını anladınız sanırım arkadaşlar. Çok basit, yani basit bir Excel. Fazla bir zorluğu yok. Açıklamanın altına linki bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. İddaa Man kanalı basit bir Excel arkadaşlar. İddaa Man, iddaa man, iddaa man kanalı sevdim. Teşekkür ederim. Videonun altına beğeni